Adam bilmiyorum ama kötü başladık oyun olarak. Geniş bir alanda oynamaya çalıştık. Ve taçtan sonra handball pozisyonunda bırakıp panikleyip golü yedik. İkinci gol, üçüncü gol, yani savunmada kalıp da gol yemek bizim için anormal hataydı. Ama aynı zamanda oyun şekli olarak baktığımız zaman hücum etmedik, savunma yapmadık. Yani ilk yani oyunda yoktuk. Hangi oyuncu değiştirsem değişen bir şey olmadı. İlk yarıda bazı mevkileri değiştik, yine değişen bir şey olmadı. Belki oyuncu değişikliği yapsak yine olmayacaktı. E, oyunun gidişi tabii tamamen kötü oldu. Bir de üç sıfırlık gibi farklı bir skora döndü. İkinci yarı yine e, bölüm bölüm biraz daha iyiydik ama yine dördüncü gol atabilirlerdi. Daha sonra bulduğumuz gollerle oyuna ortak olduk. Belki e, dördüncü golü de bulabildik. Çünkü hamlelerimiz, oyuncularımızın ilk yarıdaki yapmadıklarının tam tersini ikinci yarıda yapmaya çalıştılar. E, maç bittiğinde buruk bir sevinç var. İlk yarı devreye geldiğimiz zaman çok kötü bir tablo var. Böyle bir heyecanı fazla olan, stresi fazla olan, yanlışları ilk yarıdaki gruptaki en kötü ilk yarımızı oynadık. İlk yarıdaki oyunumuz gruptaki en kötü maçımızdı. O bakımdan bu kadar olumsuzluk içerisinde buradan çıkmak önemliydi. Bütün oyuncularıma gurur duyuyorum. Bu maçı kaybetsek bile bizim için e, oyuncu kaybetmekten daha e, şey değil yani. Oyuncu kaybetmek bizim için daha kötü bir durumdu. Onun için moral değerleri bozuk bir takımın hem kendi moralini hem arkadaşların moralini bozmasının doğru olmadığını burada size de söylemiş. Onlara da aynı şeyi söyledim. Çünkü biz buraya bir günde gelmedik. Uzun bir emekler sonucunda geldik. Bu dönüşü yaparken de onlar hak ettiği sonuçları aldılar. Daha iyi sonucu hak ediyorlar ama e, bunu böyle yaşayacağız. Futbol böyle bir oyun. üç sıfırdan sonra maç dönebiliyor. Siz öndeyken kaybedebiliyorsunuz. Ama taraftarın desteği, özellikle her skor ne olursa olsun bize katkısı önemliydi. Oyuncuların da ikinci yarıdaki maça asılmaları, giren oyuncuların da olumlu katkıları oyunu çevirdi. Ama yarış devam ediyor. Kazansaydık büyük bir avantaj vardı. Şimdi son maçta beraberliğe ihtiyaç varken bugün kazanmaya ihtiyaç var. Kağıt üstünde şu anda öyle görünüyor. Bakacağız bunlara. Seyirciye teşekkür ederim. Oyuncuların da emeklerine teşekkür ediyorum.
Hocam iyi akşamlar. Ee, eğer çok özel değilse ikinci yarı oyuna başlarken soyunma odasında oyuncularınıza ne söylediniz ya da hiçbir şey söylemediniz mi? Çünkü ikinci yarı muhteşem bir geri dönüş vardı Beşiktaş adına. Ee, teşekkür ederim.
Yani ilk yarıda da ben konuştum, ikinci yarıda ben konuştum. Onun için yani övgü, yergi nereden baktığınıza bağlı. Onun için çok fazla yani öyle yani ikinci yarıda değil, biz ilk yarıda da aynı düşünceyle çıktık. Onları tabii soyunma odası bize kalsın, oyunculara kalsın. Ama şunu söyleyeyim, e, Oyuncuların isteği vardı. Hatta şöyle şikayetleri vardı. Bu enteresan da ilk defa oldu. Bilmiyorum nasıl oldu. Birçok oyuncunun mide bulantısı olduğunu söyledi. Yani doktor da geldi bana. Otobüste gelirken mi oldu, ne oldu, başka bir şey. Yani bu, bunun etkisi vardı ama bütün oyuncular aşağı yukarı aynıydı. Yani en iyi oyuncu dediğimiz oyuncularımız, iyi oynayan oyuncularımız da daha kötüydü. Bu zihinselde, fizikselde, dikkatte, oyun okumada, yani rakibe bakıyoruz böyle şoktayız sanki. Bir de gol gelince bu şok devam etti. Hiç toparlayamadılar yani. İkinci yarı toparladılar ama bu oyuncu değişikliği değiştirdim. İki oyuncunun çok kötüydü deyip başka oyuncu da değiştirebildik. Hatta ilk yarıda da değişiklik yaptım oyun mevkilerde ama hiçbir şey değişmedi. Yani kenardaki oyuncular yerini değiştirdim. Baktım ki hiç değişmiyor çünkü şoktaydılar. Yani çok istekliydiler. İsteğin karşında bir de gol yiyince, bir de arkadan hiç beklemeyen fark olunca bu olumsuzluktan e, çıkmak için söze değil, yüreğe ihtiyaç var. Onlar da hepsinde var.
Çeviri yapabilir miyiz abi?
Ha, ya.
Bu sorun pergunta foi no intervalo, o que que foi falado dentro do vestiário?
Evet.
Para a motivação, o mister, o treinador disse que o, não foi coisas diferentes que eu falei antes do jogo, eu mesmo falei, não podemos exagerar e temos que deixar as coisas que foi falado dentro do vestiário. E a gente tinha precisando coisas mais que as palavras, precisava peito, precisava coração para jogar segundo tempo. E eles saíram, não mudamos muito o equipe. O primeiro primeiro tempo fomos fomos mal e mesmo os jogadores, o segundo tempo foram foram bastante bem e colocamos outra postura, outra atitude dentro do campo e conseguimos conseguimos resultado.
Turgay Yavaş, Vatan Gazetesi. Adanaspor karşılaşmasından sonra e, bir serzenişte bulunmuştunuz. Gelecek hakkında biraz sıkıntılar olur böyle giderse demiştiniz. Bu karşılaşma için de benzer bir şey düşünüyor musunuz? Çünkü ilk yarıyı baz alarak. E, Atınç'ın performansını nasıl buldunuz ve grup hakkındaki son yorumunuzu almak istiyorum.
Atınç iyiydi. Ee, olumlu işler yaptığını düşünüyorum. Ee, Adanaspor'la bu maçın alakası yok. Adanaspor'da olan yanlışlar temel yanlışlarla ilgili. Yani şimdi top kullanmada biz orada iyi oynadık aslında. Kamuoyunda bize verilmek istemez kötü değildik Adanaspor'a karşı. Bugün de Benfica'ya karşı oynadık. Ölçüyü buradan alacaksınız. Maçı maç içinde almak gerekir. Ee, iyi paslar yaptık ama top bizdeyken pas yaparken gereksiz topun üstüne gidip de rakibi kaptırıyorsa zaten o bir hatadır. Bugün zaten onu da yapmadık. Ne hücum ettik, ne savunma yaptık. Bunun ölçüsü yok ki. Bu neye gider? Bunun eleştirisi olmaz ki. Rakip oynuyor, biz bakıyoruz. E, ikinci topları onlar alıyor. Geniş alanda oynuyorlar. Hücum ediyorlar. Yani hiçbir varyasyon da yokuz. Bir ilk yarı neyin eleştirisini yapacağım? Orada bir değişiklik yapman gerekiyor. İşte erken otuzuncu dakikada belki iki değişiklik yapabildim. Mevki değiştirdim. Kanatlarda da sıkıntılar vardı. Onların kanatları içeri giriyor, bekleri çıkıyordu.
E, İkinci yarı tam tersi oldu. Aynı kanat oyuncusu savunmada çok zaaf verdi. Onu da iyi kullandık. Yani onu biz kullandık. Rakip de çok geriye çekilmek zorunda kaldı. E, baskılarımız yanlıştı. Hatta yediğimiz üç golde e, e, uzaktan atılan şutta da ben onu hatta yazıyordum o ara, not yazıyordum. Ben pozisyon yok diye baktım. dört beş tane oyuncu var bizden geride, rakip geliyor. Hiç kimse karşılamadı. E, diğer pozisyonlara baktığımız zaman taş diye, taştan handbol diye bıraktığı adam aldı deldi gitti ortadan. Diğer golde yine ortada kalabalık var, karşılamadık. Yani bu kadar hata yaptığınız zaman e, üst seviye takımlarda oynuyorsunuz. Yani burada onu kaldırmaz. Aynı şey onlar için de. Biz de bu sefer kanatlardan getirdiğimiz toplarda çok etkili olduk. Daha da pozisyonlar bulduk. Hiç çıkarmayabildik ama işte onda da hatalarımız vardı. O yüzden oyun Adanaspor'la ilgisi yok. Bu Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz yani. Çok farklı bir kulvardayız.
A pergunta foi sobre o último partido do campeonato, Adanaspor. E depois da partida, o equipe foi criticado e por, por futebol demonstrado. E esse partida, tu acha que foi pergunta, tu acha que foi foi algo algo parecido? O mister, o treinador respondeu e dizendo que os dois partidas não tem nada a ver entre entre duas partidas, tem bastante diferença. Um foi pela pela campeonato que que tem coisas que podemos falar sobre, e esse partida, principalmente primeiro primeiro tempo da partida foi foi totalmente e demonstramos um futebol, desaparecemos o, no campo, nem atacamos, nem defendemos. O primeiro gol nos mete depois de um saque saque de lateral e parece que pegou na mão mão do jogador e, e nossos jogadores reacionaram para para reclamando. E primeiro gol foi assim, e segundo gol chutando fora da grande área. E o, cambiamos um pouco a equipe, dois câmbios de posição no primeiro tempo e segundo tempo cambiamos bastante. E duas partidas foi totalmente diferente. Esse partida foi foi um partido Champions League.
Hocam, Sabah Gazetesi Fatih Doğan. Ee, Avrupa medyasında maç bittikten sonra fantastik dönüş, Beşiktaş'ın fantastik dönüşü olarak değerlendirildi. Bu dönüş hem takım üzerindeki psikolojik açıdan, ikincisi e, son maç Kiev maçı, e, Kiev maçına yansıması açısından yanılıyorsam düzeltin. Herhalde üç puan Beşiktaş gruptan e, çıkarmaya yetebilecek bir durum oluşabiliyor. E, değerlendirirsiniz sevinirim. Teşekkür ederim.
E, tabii bugün kazansaydık bir adım daha öne geçecektik. O zaman beraberlik yetiyor. Belki muhtemeldir bugünkü maç. Yani Napoli daha favori görünse bile bir beraberlikle bitecekti. Şimdi bugün eğer bizi e, Benfica yenseydi o garantileyecekti. Onun için öyle bir maç oynuyorsun. Zor bir maçtı. Bu zorlukların hepsini skor olumsuz olmasına rağmen aşmak bir takım için güven duygusunu artırabilir. Ama ben hep kullanmaya çalıştığım şey Adana maçındaki sadece o bölüme katılıyorum. Futbol maçı saha sonuçları ne olursa olsun, beklentileri ne olursa olsun oynanması gereken şekilde oynanmalı.
Yani sahaya çıkan oyuncu hücumu da savunmayı da iyi yapacak. Onu alışkanlık haline getirecek ki o zaman rahat olun. Hatalarınız daha az görünür. Bu konuda mesafe aldığımızı söyleyemeyiz. Çünkü çabuk dönüşlerle oynamamız gereken tam, tam tersine rakip çabuk oynadı. Yani liglerde öyle değil. Liglerde daha yavaş oynandığı için bu bizim aleyhimize. Söylemeye çalıştığım şey yok. Çünkü zaaflar kullanılıyor. Hatta bu kadar çok kontrollü bir oyunda bu kadar az pozisyonda zor goller at- atılıyor üst, üst seviye liglerde. Biz çok pozisyon verdik, gol yedik. Çok pozisyona gidip gol attık. Bu evet seyirci açısından renkli ama akılcı oynama adına eksik. Dolayısıyla dönüşüm olarak iyi. Yani skorun üç sıfırdan sonra ya bir sıfır bile iki sıfır bile zordur. İyi bir takıma karşı oynadığınız zaman. üç sıfırdan sonra dönme, hatta şöyle dördüncü gol olsa biter diyenler de var. üçten sonra da biterdi yani. Dörtten sonra bitmeyebilir. Futbol enteresandır. Ama önemli olan skor ne olursa olsun biz kendi oyunumuzu oynamamız gerekiyor. Ben Benfica'nın da sahasında ve dışarıda aşağı yukarı skor ne olursa olsun deplasmanda işte aynı oynadığını düşünüyorum. Biz de öyle oynuyoruz. O yüzden zaten ilk yarıda o skordan sonra oyun tarzına baktığı zaman hücuma çıktı. O da eleştirilebilir. Biz de eleştirilebilir. Bu da futbolun doğasında var.
A pergunta foi, o, foi segundo tempo foi um grande revolto. Voltamos, conseguimos e resultado, e o treinador respondendo que futebol se passa isso, essas coisas é natural, e Benfica e nosso time tem, tem lados parecidos que, independente do placar, estamos praticando o mesmo futebol. Benfica, mesmo três a zero, segundo tempo saíram atacando e não, não cambiaram forma de jogar. Nós somos assim também. Sim que segundo tempo foi bom para nós.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Hocam, oyuncu tercihlerinin dışında da ilk yarı ile ikinci yarı arasında şöyle bir değişiklik vardı. Özellikle ters uzun diagonal topları sert ve doğru attı Beşiktaş ve bu anlamda Barcelona'nın, pardon Benfica'nın ilk yarıdaki gibi sahaya savunma dizilişini e, sağlamasını önledi diye düşünüyorum. E, geriye dönüp baktığımızda e, ilk yarıda da golden önce de aslında böyle yapmaya çalışıyordu Beşiktaş. Oyuncu tercihleri mi ikinci yarıdaki e, doğruları getirdi sizce, yoksa tamamen oyuncuların konsantrasyonuyla mı ilgili?
Oynadığımız oyunda zaten o eleştiriye yaptım. Yani bir orta sahamızda teknik kapasitesi yüksek oyuncular. Bunlara çok çalışkan bir Atiba vardı. Ama üçüne baktığınız zaman beklediğimizin altındaydı. Yani dolayısıyla top kullanamadık. Bir de baskı yapıp bir fazlayla kullanmamız gerekiyor. Onlar gelirse forvete yakın oynatıyorlar. Ortada Atiba'nın onların hücumunda bir geri, bizim oyunumuzda da bir öne çıkması gerekiyordu. Top kullanmada, top kazanmada eksik. E, Tolgay da öyle, Oğuzhan da öyle. Aynı zamanda şimdi onlar da haklı kendi arasında. Onlar da aldıkları topu kime atacaklar? Önde birine. Onlar da eksik. Herkesin kötü olduğu yerde kimi eleştirirseniz doğru. Yani o yüzden ikinci yarıda burada olumluluk var. Mesela topu aldı e, Gökhan sağa sola attı, olumlu kullandı. Cenk çok iyi getirdi. Yani aldı bir pasın atılması kadar iyi kullanılması gerek. Kenardan orta attınız, gol vuran adam yoksa bir şey yaramaz. Gol vuran adam, sopayı vuran adam var ama orta gelmezse bir şey yapmaz. Tamamlama olayı. O yüzden dedim ki az evvel hücum savunma iyi yapmamız gerekiyor. Bunlar düzeldiği zaman biz iyi takımız. O yüzden e, bizim orta sahada yani evet bir risk var orada. Daha hamleci iki oyuncuyla ortada Tolgay, Oğuzhan'ı ben daha önce Gökhan'la da e, Atiba oynattım birçok maçta. E, bekler de geliyor. Şimdi onları diğer oyuncular tutmaya çalıştık. Bir Ricardo'dan risk aldık. O da kapatmaya çalıştı. O kontrole rağmen hem onlar geliyorlar hem savunma yapıyorlar. <laughs> O zaman bir başka riski alarak bir hücumda iş yapalım. Yani bunlar konuşulacak şeyler ama genel olarak düşünce dağınıklığı, kendi oyuncu değerinin altında oynaması ilk yarı zaten ortaya koydu.
A, a pergunta foi como afetou os câmbios do segundo tempo, o Mister respondendo. E no primeiro tempo, os três trincos, três meio-campistas que nós jogamos, sim que baixaram o ritmo, não conseguimos jogar da forma que pensamos. E segundo tempo, com os câmbios, o Gökhan Inler acertou os passes, o Cenk também, quando pegou bola, ele, ele usou bola positivo, afetou bastante, bastante bem.
Başka soru?
Yani Tosuç'un yani çok ilginçtir. Ben hissettim zaten şey. Çıkarım diyor, devam ediyor. Yani şimdi sonra Allah'tan çıktı. Yani e, bir gerginlik var. Şimdi nedir bilmiyorum ama altmışıncı dakikada onu, onu da üçüncü oyuncu değiştirdik. Yani Ricardo oldu veya bir başkasından sakatlık olsaydı on kişi de kalabilirdik. Allah yardım etti orada. Yani aslında riskli bir iki oyuncu değişiklik yaptık. Hani bazen oyuncu değiştirmek sanki karlı gibi görünür ama bugün için her şey denk geldi ikinci yarıda.
Hocam öğretmenler gününüz kutlu olsun bu arada.
Ha evet, bütün evet çok teşekkür ederim. Bütün öğretmenlerin gününü kutluyorum. Öğretmenlerimizin değerini bilelim. Hükümetimizden de rica edelim. Çünkü bizim için de, çocuklarım için de, gelecek için de, Türkiye'nin geleceği için de onlara ihtiyacımız var. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Kendi öğretmenim yaşıyor Göztepe'de. Ona da gidecektim aslında hafta ilkokul öğretmenim. Gidecektim ona. Ee, geçen gittim ziyarete de bir de televizyonla gitmeyi düşünüyordum. Bir e, röportaj yapmaya düşünüyorum onunla. İlkokuldayken öğretmenim burada yaşıyor. Ona bir ziyarete gideceğim. Onun da ellerinden öpüyorum.
Hocam maç öncesi bu e, çok güzel bir olay vardı.
Evet.
UEFA da buna çok destek oldu. E, sessiz tezahüratla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani onu maçtan evvel de toplantıda söyledim, size de paylaşayım. Beşiktaş yaratıcı bir kulüp. Taraftarıyla, yönetimiyle, oyunuyla. Yani e, bu çok güzel bir olay. E, ırkçılığa ayrı kullanmak çok önemli. Bu şekilde ifade etmek, işitme engellilerini gündeme getirmek, bunu bu şekilde bütün Türkiye ve dünya kamuoyuna bildirebilmek e, tebrik et e, değer bir olay. Takdir etmek gerekiyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Taraftar da buna katıldılar. E, Benficalılar pek fazla anlayamadılar ama olsun. En azından biz onu anlatmaya çalıştık. Demek ülkemizde çok bağırmaya, çok ses konuşmaya, birbirini rahatsız etmeye gerek yok. Sessiz de düşüncemizi anlatabiliyoruz. Tebrik ediyorum herkese. Teşekkür ediyorum. Tamam mı sorular? İyi akşamlar.
Oynadığımız oyunun çok fevkinde değişik bir tarzda top oynandı. Bu da bizi ümitlendirdi. Zaman zaman zora düşsek de, hele hele Benfica gibi bir takım karşısında üç sıfır gibi bir rakamla geri düşsek de bunu toparlayabilen bir Beşiktaş'ımız var. Ee, ve e, iddiamızın devamı anlamında bu maç, bu beraberlik çok önemliydi. Ee, Benfica bizim hemen hemen en önemli rakiplerimizden biri burada yarıştığımız. Dolayısıyla onun bizden arayı açamamış olması e, bizim için çok önemliydi. Yani en çok sevindiğim şey tabii Beşiktaş'ın üç sıfır geriden gelerek bunu toparlayabilecek bir kabiliyet ve beceride olması artık benim için çok büyük bir keyif oldu.
Grupta şu anda puan durumu sekiz yaptı Benfica, Beşiktaş yedide. Son hafta Napoli ile oynayacak Benfica. Beşiktaş Dinamo Kiev deplasmanına gidiyor. Öngörünüz ne? Nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz?
Ama, e, onlar berabere kalıp biz de Dinamo Kiev'i yenersek çok keyifli bir e, sonuçla bitirmiş oluruz grupları.
Sayın Başkan, son olarak bugün Beşiktaş sezonun Süper Kupa maçıyla dahil olmak üzere on yedinci maçına çıktı. Ve on yedi maçtır mağlup olmadı. Beraberlikler var, galibiyetler var. Bu performans için ne söylersiniz?
E, yani oldukça iyi. Siz de futbolun içinden gelen insanlarsınız. E, beraberlik ve galibiyetler ve mağlup olmamak bugüne kadar e, yorgun bir fikstür de geçiriyoruz. Yani yarın üç gün sonra Başakşehir arkasından Fenerbahçe arkasından kupa maçı arkasından Dinamo Kiev maçı da yorgun da bir süreç geçireceğiz. Ama çocuklarımıza güveniyoruz. Geriden gelip her şeyi halledebiliyorlar. Bu benim için yeterli motivasyon oldu. Beşiktaş camiası futbolcularına artık çok rahatlıkla güvenebilir. Bu testten de geçmiştir çocuklar bizim için.
Sayın Başkan, e, ilk yarı bittiğinde içinizde öyle bir his var mıydı? Geri dönebileceğiniz tarzında. Hissettiniz mi?
Yani çok istediğimi söyleyebilirim. Bu futbol çünkü hiç olmayabilirdi de ama çok istedim. E, hatta galibiyet bile son beş dakika içinde beklemeye başladım. Belki abartılı olabilir ama böyle.
Sayın Başkan teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Tebrikler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş basın toplantısı düzenledi sevgili seyirciler. Biz de canlı olarak ekrana getirdik. Şenol Güneş'in açıklamaları üzerinden A Spor yorumcusu Turgay Demir ve Teknik Direktör Emrah Bayraktar'la birlikte devam edeceğiz. Gruptaki en kötü ilk yarımızı oynadık ve şok geçirdik dedi Şenol Güneş. Sonuç beraberlik ama e, bu da buruk bir sevinç oldu dedi. Aslında E, buruk bir sevinç belki ama yine de bizi çok sevindirdi. Bir kez daha tekrar edelim bu arada. Dinamo Kiev karşılaşmasını Beşiktaş kazandığı takdirde gruptaki diğer karşılaşmalara bakmaksızın gruptan çıkmayı garantilemiş olacak. Turgay Demir buyurun.
Şu maçı kazansa orada beraberlik yetecekti. Şimdi orada kazanmak zorunda. Burada berabere kaldığı için. Hikaye bu kadar basit. Şenol Hoca Aklın yolu bir. Yine devre arasında demiştik. Gerekirse eksik kalmayı göze alarak
Biz de devre arasında neler konuşmuşuz Turgay Demir, on beş dakikaya neler sığdırmışız.
iki adam, evet iki adam değiştireceksin. Ne diyor? Eksik kalabilirim dostu sakatlan. Kalacaksın. Gerekirse dokuz kişiyle kalacaksın. Ama bu riskleri göze almazsan böyle üç sıfırlarda tarih yazamazsın. Yani tarih yazmak için tarihi hezimetleri göze almalısın. E şeyi söylüyor mesela Tolga'yla Oğuzhan diyor işte ikisi de araya pas atamadılar, uzun pas atamadılar. Doğru. Ama ikisi de geçen seneki hallerinde değil. Tolga geçen seneden daha iyi, Oğuzhan daha kötü. Dolayısıyla o ikisini birden on bire koymak, iki tane teknik kapasitesi yüksek oyuncu koymak iyi iş yapacağınızı göstermiyor. Uzun pas atan adam Gökhan İnler.
Evet.
Dolayısıyla o tecrübeyi kullanmak gerek. Ee, Tolga'yla Oğuzhan'dan biri dinlenmeli. Öğretmenler Günü'nde Şenol Hoca üzülse üzülürdüm. O Türk futbolunda önemli bir figür. Çok iyi bir futbol adamı. İyi mesajlar veriyor her seferinde. İyi futbol oynatmaya çalışıyor. Gitti her takımı. Beşiktaş'ta da aynı şeyi yapıyor. Dolayısıyla Şenol Hoca adına da sevindim. Böyle bir geri dönüş. Mesela baskıcı bir teknik adam devre arasında muhtemelen girer, bağırır, çağırır, asar keserdi belki. Ama siz bugüne buralara bir günde gelmediniz. Dolayısıyla bir mağlubiyetle de bulunduğunuz yerden düşmezsiniz. Kendinize güvenin, çıkın gereğini yapın demiş. Takım da buna cevap vermiş. Ee, Beşiktaş'ın çok önemli bir şey başardığını düşünüyorum. Darısı Kiev maçına orada inşallah o gerekli üç puan alırlar ve harcadıkları emek, bugüne kadar harcadıkları emeğin karşılığını alırlar. Ve bu ülkeye de Şampiyonlar Ligi'nden çıkma sevincini yaşatırlar inşallah.